Mobil tarım hizmetlerinden yapay zeka ve nesnelerin interneti çözümlerine Uluslararası Teknoloji Parkı Astana Hub'da Startup Garage inkübasyon programının 3. döneminde yeni gelişmeler tanıtıldı. Genç girişimciler tarım sektörüne yönelik bir sistemi sundular. Bu sistem çiftçilerin tarlalardaki sulama kontrolünü doğrudan telefonlarından yapmalarını sağlıyor. Sensörler ekipmana bağlanarak gerçek zamanlı veri iletirken yapay zeka su kullanımını analiz ediyor ve kaynakların eşit dağıtımını sağlayarak kayıpları azaltmaya yardımcı oluyorlar.
Ориентированы, конечно, в первую
Öncelikle pahalı teknolojilere hemen erişimi olmayan tarım işletmelerine ve çiftçilere odaklandık. Bu teknolojiyi devlet destekleri kapsamında uyguluyoruz. Devlet bu tür teknolojilerin uygulanması için %80 sübvansiyon sağlıyor. Başlangıçta bu hizmet ücretsiz olacak. Özellikle güney bölgelere, Almatı ve Taraz illerine yönelik bir projedir.
на южные регионы, Алматинская область, Тараз.
Geçen yıl Startup Garage kapsamında iki dönem düzenlendiğini hatırlatalım. O zaman alınan 366 başvurudan 204'ü seçildi. Neticesinde 79 proje inkübasyon sürecini başarıyla tamamlandı, satışlarda büyüme sağladı ve hatta uluslararası pazarlara açıldı.